Selam arkadaşlar, bugün tekrardan P U B G Mobile Gameplay videosu ile karşınızdayım. Bu videoda da sizlere U C dağıtmaya çalışacağım. Bunun için tek yapmanız gereken videoyu beğenmek ve yorumlara I D'nizi bırakmak. Çekiliş sonucunu ise bir sonraki videomun sonunda sizlerle paylaşacağım. Hadi videomuza geçelim. Manyak bunlar, psikopat hepsi ya. Alayı psikopat ya. Helal etsin. Aslanım benim be.
Herkes bir yere alsın abi. Adam var mı? Adam yok. Rahat oynayabiliriz.
Gelen var mı?
Yok.
Aa iniyor iniyor. Şunu lan silah olsaydı da vuraydım havada ya.
Silah yok. Var mı?
Abi silahı millet bulur inerse.
Ne?
Biz bizim ne ne hacetimize öyle bir şey bizim. Ne hacetimize bir silah bulabilmek.
Aşağı diyorsun. Nerede? Vurdunuz mu?
Sen hayırdır lan, bir saat sonra geldin bizi mi öldüreceksin lan? Al bakayım sen. Devam var, dikkatli olun beyler.
Abi. İşaret var mı adamların yeri?
Şaka maka adam benden bir daha bir saat sonra indi. Benden önce silah buldu, vuruyordu az kalsın.
<laughs> Üst seviye.
I got supplies.
Gerek.
Var mı başka biri, bu kadar mıydı?
Vay anasını satayım. Ödüm bokuma karıştı.
Yumruk atalım.
Adam pusmuş beni bekliyormuş ha.
Bir tık poz. Bir tık kolsuz gibiler ha kanka. <laughs> Pusup da vuramıyorlar çünkü.
Bu da baygın yalnız ha. Bir kişi daha pusuyor olabilir.
Beraber oynayalım.
Alan dışı kalırsak bende acil tahliye var. Alıyorum tahliyeyi yanıma.
Tamam.
Dilenci değilim de bir ikinci seviye kask görürseniz alırım abi. Bende hala kask.
Ya görmüştüm ama.
Seviye bir yap. O çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Bul onlara bize.
Market tarafında çatışıyorlar.
Bir dakika kaldık o zaman.
O üst seviye yelek.
Market dedin değil mi?
Ses o taraftan geldi.
Watch out!
Dolu mu orası?
Kulede mi adam var?
Adam olabilir.
Benim bura dolu.
İşaret.
Önümde reis. Şurada.
Marked a location.
Bir kişi daha var. Lan be! Oğlum pusmazsınız ya. Bana doğru bakın vurursunuz. Bana oynayacak. İki numara. Geldi.
Bittiler zaten, vurduk kanka.
Yok ya var da.
Aa, daha var mı?
Reis bu salağın teki ya. Vurursun onu ya. Çok manyak oynuyor.
Üst katta mı bu?
Üst katta. Tek gitme istiyorsan bekle.
Tamam.
Bekle. Atladı. Adamsın. Silahın şarjörünü değiştirirken adamla yüz yüze geldim resmen. O da korktu. Ne yapacağını şaşırdı.
Bunlar. Ama alan dışı kaldık. Şu fişeklere bakalım, gideriz, üçüncüyü de atarız ha. Sende de mi var lan fişek?
Bir tane varsa çıkalım o zaman hadi.
O dört fişek oldu o zaman. Şuna, şu ikisine bir bakalım da.
Çıkalım abi çıkalım. Bir şey atalım. Adam aramaya gerek yok o zaman. Adamlar bize gelecek.
Dur attıklarımıza bir bak. Attıklarımıza bir bakalım, bir gel de.
Ay maşallah maşallah.
Bunda M K Groza var. Çöp. Bunda A V M var. Aldım A V M'yi.
Anladım. Groza var.
Da adam aldı.
Şu arabaya kadar fırlatın ben de.
Bu araba iki kişilik olabilir.
Devam.
Gelin abi çift araba yapalım. Ne taraftan geçsek onu düşünüyorum şu an. Bence bu taraftan geçelim ya.
Reis.
Orayı tutarlar bize karşı.
Alan daha vermemiş aynen.
Hatta bir an önce burada alana girelim. Bu tarafta alanda kalan kısımda gidelim, fişekleri atalım ya.
Olur olur. Şu an güzel ekip uyumu yakaladık. Güzel oynuyoruz. Dur be kanka, kulaklarımız yandı.
Gel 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 gel. Tahliye açıldı gel.
<laughs> Şurada bir Victor Reis varmış.
Allah. Ne gülerim.
Bir küçücük Viktorcuk varmış. Bakalım nereye atacak alanı.
Hadi at artık.
Farm farm.
Tamam.
Farm inelim abi.
İn in in.
Hop tamam abi. Tam farm ortalı. Bir küçücük Viktorcuk varmış.
Hem de alanın ortası çok iyi.
Şu farmda. Aa adam var orada.
Yapma.
İşaret.
Adam var adam. Hangarın içindeler.
Ah be, ben de adam var deyince.
Bak, baktan mı gördün?
Lan!
Oo adam çok vurdu. Koş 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 koş.
Help!
Allah.
Kim vuruldu?
Kanka siz buraya gelmediniz mi?
Yok ya, farm dedim ya, siz arkaya atlamışsınız.
Ben?
Abi neredeydi, işaret var mıydı? Yani nerede?
Tek gitme.
Tam benim öldüğüm yerde adamlar.
Tek gitme, tek gitme, bekle geliyorum.
Bir tane vurdum.
Ah be kanka.
Bir tane de ona vurdum.
Onu yapmaya deneydi. Öyle kal, o kayada kal. Ben de buradayım.
Bekle.
Çaprazlama oynayalım.
Marked a location.
Çekebiliyor musun onu? Atın onun önünde, atın.
Nerede ki?
Hayır.
Atın yanında. Atın yanında, solunda. Helal, geri gel, geri gel. Kayaya geç, kayaya geç.
Marked a location.
Ben senin arkanı kollayacağım. Sen kayada kal.
Ben de.
Onlar şimdi ateşlendi.
Marked a location.
Eyvallah. Çaprazdan geliyormuş bir tanesi.
Watch out!
Abi bir gelsenize öne doğru bir.
Geleceğim de. Bok yoluna gitmeyelim.
Ben oynadım. Ben oynadım.
Kastı. Güzel kastı.
İstesem
Bir yerden bir şey geliyor.
tere çıktım. Tere çıktım. Yaptım onu.
Çık hele.
Tere çıktım çıktım.
Araba geldi.
Helal etsin. Aslanım benim be. Bir de üstümüze üstümüze rushlıyorlar ya.
Watch out!
Ya bunlar kim? O çocuk.
Manyak bunlar. Psikopat hepsi ya. Alayı psikopat ya.
Abi beleş araba aldık. Güzel.
Yani.
Mallardan.
Groza sağ olsun var ya, Groza olmasa. Ama şu öndekiler hala bitmedi ha. Bunlar farklı takım. Yani öndeler mi? Neredeler bilmiyorum da.
Abi bir A V M görsem. Ben bir M yirmi dörde geçtim. Eren mermisi beş kaldı.
Şu arabayı saklayayım. Almasınlar.
Aa önümüzde var. Önümüzde var. Şuraya oynasana. Şuraya.
Vurun onu. Aldınız mı ağacı?
Marked a location.
Ağacı aldınız mı?
Aldım aldım.
Ne oluyor lan? Sakin olun. Evlatlar sakin olun. Gelen biri var, haberiniz olsun.
Abi şu mant mantara bir gidelim ya.
Someone has been here. Marked a location.
Ben bas abi mantara. Bombayı pişiriyorum.
Mantar dolu.
Abi dur burada.
Mantar dolu, haberiniz olsun. Helal etsin.
Of.
Ağaç arkası.
Hani
Öndeki ağaçta da var. Helal.
oy.
Sen ne yapıyorsun bu aslanım be?
Marked a location.
Bir dans çekerim onları.
Orada mı var?
Abi orada yok. Orada yok. Oradan adam geçti. Yok yok oradan geçti.
Helal be. Abi bu el win alırsak var ya çok iyi olur.
Güzeliz. Lan! Tut lan sen tut. İki numara bayılma, sakın bayılma. Bize geçirme yeter. Görüyorum adamları.
Marked a location.
Baydım. Bir kişi daha var, haberin olsun. Oynama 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 oynama.
Bekle.
Geliyorum. At at. Tamam tamam. Ne?
Help! Watch out!
Çektirme çektirme çektirme. Lan son saniye çekti ya, çakala bak ya.
Nasıl ki?
Beyler elinize kolunuza sağlık.
Victory belongs to us.
Emeğinize sağlık. Güzel oyundu. Canavar gibi oyundu. dokuz, on yedi, on dokuz, yirmi beş kill maşallah.